Bu şiir çocuğunu çöpe atanlara ve kıymetini bilmeyenlere gelir benden. Tek dileğim için yansın. Doyum olmazmış yaşa, bakmayın beyazlayan saça. Ceza alın yaptığın suça, inan sen de gülmeyesin, gün yüzü görmeyesin. Akıl gelir gider başa, değmez gözden akan yaşa. Et duanı gitmez boşa, ne olur sen de gülmeyesin, muradına ermeyesin. Gün gelir feryat edersin, ah ne yapmışım dersin, Allah belanı versin. Muradına ermeyesin, gün yüzü görmeyesin. Ne denir ki acı söze, su dökülür yanan köze. Dost göründün güldün yüzüme, muradını almayasın, tek dileğim için yansın. Yalan dünya gamla keder, acı tatlı elbet biter. O diller şahitlik eder. Dilerim ki gülmeyesin, muradına ermeyesin. Bu dünyanın öbür yüzü de var. Çıkar ağzından sözü, kanla dolsun iki gözü. Muradını almayasın, düşündükçe için yansın. Gözlerin tavanda kalsın, dert çektikçe ciğerin yansın. O diller helallik alsın, derdine çare olmasın, dermanını bulama emi. Ne diye söyleyeyim sana, kalemim yazıyor anla, uydun tabi şeytana. Muradını alma emi, derde dermanını bulma emi. Şiir yazan Zeynep Türkol, okuyan Alperen Türkol, müzik Cem, Cem Çelik abimizden. Maskeni tak, evde kal, hayat eve sığar. Görüşürüz arkadaşlar.